Kabuslar görüyorum. Uykular haram oldu, ben aslında geceydim, sen karanlığıma güneş oldun, gözlerin mutluluğun. O günler huzurum benim. Yüzüne baktığım her anımda sanki zaman
Bu benim şiirim.
Ama korkuyorum sana gerçekleri söylemekten.
durdu.
Fark et artık, hayalinle uyuyorum ben. Kaç sabahtır çok savaştım. Bu sana aptalca gelebilir. Karşılıksız aşkların karşısında duran gene benim. Dert saadetin kirli, karanlık sokakları, cehennemin ortasında cennetin çocukları. Aşktan önce nefreti söyler bu dudaklarım. Bu sevdaya engel yok. Yıkalım duvarları.
Neden? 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 Neden ödenir bedel? Attığın her adımın bir karşılığı varmış, öyle diyor kader. Neden? De bir hayır var da bize görünmeden ediyor bizi veren. Yazık yine suratı nasıl kop sırıttı can kadar ısıt. Baksana kimse bir şey yapamaz, kendin atarsın kazık. Ne sen bu yol biter nasıl de ne de bendim son hazırsın. Cesetler mezara ve masal ilik olur bu masal. Tam elindesin demenle bir olacak gibi çevirip yattırması. Yarın nasıl hip hop hem bok benim de yanımdasın. Nasılsın kardeşim, mutlu musun, bak yanım nasıl. Burası ders adet ismine bakıp kimse yanılmasın. Yoluna bakarsın sen
Terkine beni dine. Cemaate hakkı helal etmiyor.
yok bitmek kitler yazık çok titrer bitmek bilmez birçoğu gitmek bir dert kalmak bin o kirlendik dip dibi kazın sen kop ringime kim ver yazıp dur demir ritmi dilimle biter dünya bitmek bir dert kalmak ben bu kız buldun ha sevindin de silindin yerlere serildin selinde bu otel selindim sen senin kendi de serindin sinirlisin sen bilirsin izinsiz gizli bir de siz de bilmesin silin.